Çek. Çektiğini doğru çekmiyorum. Ben gözükmüyorum.
Canlı lan canlı uyu.
Ciddi mi?
Yalan.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya İlahel Alemin, mübarek bayram sabahını hakkımızı hayırlı eyle. Ramazan ayı boyunca tuttuğumuz oruçları, kıldığımız terafileri, yaptığımız hayırlı sanatlar dergâh hizmetine kabul eyle ya Rabbi. Bizi bir dahaki Ramazanlara sağlıklı, sıhhatli şekilde kavuşmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabul olması için, günahlarımızın affı için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Değerli komşular, iki dakikanızı ben alsam.